Başladık.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz?
Dedik zaten.
Ulan yine flash'ı unuttum.
Ben çok korkuyorum.
Ama neyse gözüküyor ya.
Arkadaşlar burası çok karanlık.
Ya bir şey değil mi arkadaşlar?
Evet, şu ışıklar yanmış. Az önce bir timsah görmüştüm burada.
Evet arkadaşlar. Bir kere girdik. Sonra girdiğimizde bir timsah vardı.
Ayı gördüler. Ayı da var.
Ayı görmüşler. Hey, bizi bekle. Sen bizden önce gidiyorsun.
Hey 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 yavaş.
Ne yavaş ol bak kamerayı çekiyor. Arkadaşlar yarısı gördüm.
Burası çok karanlık.
Yarısı şu arkadaşlar burada bir şey var böyle. Bu kim ha?
<laughs>
Yukarıyı göster.
Burası korku tüneli gibi. Bakın.
Burası gerçek bir
Mağara gibi mi?
kapı var.
Işık gözündü, göründü. Gözündü ne lan? <laughs> Sen ne diyorsun Naz bu konuda?
Ama bence çıkıyoruz. Bak.
Işığa geldik değil mi?
Durun. Yarasaları gösteriyorum.
Aha. Bakın bakın.
Geçiyorlar. Çok korkutucu derken. Abi bot daha buldum. Botu kim ister? Ben. Ben. Bir abi gidiyoruz mu?
Gidelim mi?
Hayır. Ben istemiyorum. Biraz daha duralım.
Kuşlar yuva yapmış şuraya ya. Çok güzel.
Ben geri dönüyorum tünele. Ben tünele geri dönüyorum.
Hayır.
Çocuklar. Botu kim ister? Ben. Ben.
Naz istedi ama önce.
Evet, mağara macerası bitti arkadaşlar.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like atın. Like atın. Like. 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 Unutmayın.